Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün parka geldik.
Biraz önce açarken ellerim masmavi oldu.
Evet, neyi açarken?
Bunu.
Buz. Hava o kadar sıcak ki Göktuğ ve Güneş buz aldı kendine çocuklar. Mavi buzlar.
Size bakın.
Kola, kola da vardı ama biz onu almak istemedik.
Evet. Evet, kolalı da vardı. Göktuğ ve Güneş meyveli aldılar çocuklar.
Hadi kayalım.
Tadı nasıl Göktuğ?
Güzel.
Güneş, sen beğendin mi?
Çok güzel bugün dondurma. Hadi çıkalım. En yüksekten kayacağım.
Kay bakalım. Elinde de buzuyla Güneş ve Göktuğ parktalar yine. Göktuğ kaydı bile çocuklar. Sıra Güneş'te. Güneş de buzunu yiye yiye kayıyor.
Benim gibi. Bu, bunu bir yere.
Hayır hayır, paketini yalama.
Bunu kim attı acaba?
Bakayım Göktuğ ne kadar kaldı?
<laughs> Daha çok.
Oo, çok geç bitiyor çocuklar.
Bir saate falan biter bu.
Güneş'inki de.
Hadi buraya gidelim bu sefer de.
Koşun. Göktuğ sıcaktan yürüyemiyor ama Güneş park diye ölüyor çocuklar. Çok seviyor parkta oynamayı ama hava da acayip sıcak.
Ben de buradan çıkacağım.
Göktuğ da kedi merdiveninden çıkıyor.
Kedi merdiveni değil.
Kedi merdivenine benzettim ben.
İstersen kedi merdivenine gidelim.
Biz oynamaya devam ediyoruz. Hoşçakalın çocuklar.